Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün Shiba Coin'in incelemesini ve analizini yapacağız. Ve Shiba Coin hakkında önemli bir haber geldi. Bunun hakkında yorum yapacağız. Bu arada arkadaşlar Telegram grubumuz açıldı. Açıklamalar ve yorumlar kısmından katılabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Shiba Coin'de yakım geldi yeniden. yirmi beş dolarlık, yirmi beş bin dolarlık pardon Shiba Coin'lik yakım geldi. Bir de Litecoin'de yirmi beş bin dolarlık yakım geldi. Şimdi arkadaşlar diyorsunuz ki bu arz yakımları neden fiyatımızı etkilemiyor? Şu anki yükseliş arz yakımı ile alakası yok arkadaşlar. Shiba Coin düşen trendini kırdı, retestini gerçekleştirdi burada dediğimiz retesti ve buradan da kendisini kaldırmaya devam ediyor. Yani bu yakımlarla alakasız bir yükseliş. Şimdi arkadaşlar sizlerden birkaç soru geldi, onları yanıtlamak istiyorum. Çünkü bunlar e, çoğu kişinin sorduğu sorular. İlki arkadaşlar Shiba Burn sayfasında hem hep yakımlar oluyor ama neden Shiba'nın arzı değişmiyor? Şimdi arkadaşlar hep Shiba'nın arzı beş yüz seksen dokuz trilyon toplam arzı, dolaşan arzı yani piyasadaki arzı da beş yüz kırk dokuz trilyon. Shib Burn sayfasında bakın hep yakımlar oluyor. Mesela iki saat önce üç buçuk milyon neredeyse Shiba Coin yakımı gelmiş. üç nokta yedi milyon, üç nokta yedi milyon hep böyle yakımlar geliyor. Bakın iki nokta dokuz milyon yakım geliyor. Ama Shiba Coin'in bir türlü arzı değişmiyor. Bunun sebebini açıklayayım arkadaşlar. Shiba Coin'in şimdi şurada maksimum arzı diye bir şey var. Bakın şurada sınırsız, yani burada tire var iki tane. Bunun, bu demek arkadaşlar yani Shiba Coin'in madencisi yani üreticisi istediği kadar sınırsız üretebiliyor. Yani Doge'de de aynı durum var. Onun da maksimum arzı sınırsız. Bu yüzden dolayı hem üretimler olunca Shiba Coin'de hem de yakımlar olunca bu birbirlerine eşit olduğu durumda arz değişmiyor arkadaşlar. Bazı günlerde tabii yakımlar daha fazla oluyordur. Bazı günlerde üretim daha fazla oluyordur. Bu sebepten dolayı arkadaşlar Shiba Coin'de arz güncellemesi olmuyor ve buradaki fark yani üretilenle yakılan miktardaki fark da az olunca arzının miktarı neredeyse hiç etkilenmiyor. O yüzden dolayı bu ilk sorumuzun cevabı buydu. Şimdi ikinci sorumuz da önemli. Balinaların içeride olması iyi bir şey mi kötü bir şey mi? Şimdi benim şöyle videolarım var. Balinalar Shiba Coin satın alıyor diye ve orada anlatıyorum işte Twitter sayfalarında falan e, balinalar Shiba Coin'e giriyor. Şimdi bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi derseniz, şimdi balinaların içeride durması yani bir satış yapmaması ama her an satabilmeleri kötü bir şey. Ama arkadaşlar yani hala Shiba Coin balinalar içeri girmeye devam ediyorsa, yani balinalar Shiba Coin alıyorsa ve buradan bir satış geliyorsa bazı balinalardan da bu durum eşit durumda kalıyorsa bir sıkıntı yoktur. Mesela balinalar arkadaşlar Shiba Coin'de mesela şurada bir satış geldi diyelim, yedi bin yedi yüzlerde diyelim. Ben şu günü hatırlıyorum. Pardon dur, yirmi altı Ekim falan arkadaşlar tarihlerde.
Buralarda ne oluyordu biliyor musunuz yirmi altı Ekim'de? üç dört balina satın alıyordu. Bir balina falan sat-, satış yapıyordu. O yüzden balinaların alımı daha yüksek olduğu için yükseliş oluyordu. Şimdi sekiz bin sekiz yüzde ne oldu? üç dört balina satarken bir iki balina alıyordu. Satışlar daha fazla gelince düşüş oldu. Yani bu balinaların hay-, ne kadar girip ne kadar çıktığı önemli olan. Yani buradaki balina içeri girip, e, içeri girip çıkması buradaki önemli olaylardan biri arkadaşlar. Balinalar daha çok, e, içerideyse satış ihtimallerinden dolayı böyle bir kötülük olabiliyor. Bu da aklınızda bulunsun. Yani inşallah umarım anlaşılır bir şekilde cevap vermişimdir. Sizin de Shiba Coin hakkında sorularınız varsa bir başka videoda, e, cevaplayabilirim. O yüzden yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi Shibburn, e, hala devam edelim. Yakımlar ne kadar geliyor? Mesela son üç saatte mesela üç milyon, üç buçuk milyon, mesela yedi etti orası diyelim ortalama. Şurayla on etti diyelim. on, on üç buçuk milyon falan yakım gelmiş arkadaşlar. Bizim arzımızın değişmesi için mesela şuradaki toplam arzımızdan bir milyar eksilmesi için falan arkadaşlar beş gün falan e-, beklememiz gerekiyor. Ama o da üretim olmadığı durumunda, üretim olmadığı durum diye bir şey de yok zaten. Üretim her zaman var. Yani Shiba Coin'in madencisi de var bu arada. Shiba Coin üretenler de var. O yüzden dolayı sınırsız olduğu için üretenler ve arz yakımlar neredeyse eşit miktara geliyor. Bir de arkadaşlar şimdi düşen trendimiz falan kırıldı ya. Ben şöyle bir şey anlatmıştım. Şimdi şurada akümüle sürecine girmiştik bildiğiniz üzere üç bin beş yüze çıktıktan sonra. Hatta o seviyeyle gösterelim. Burada akümüle sürecine girmiştik değil mi arkadaşlar? Buradaki düşen trend kırıldığında pump'ımız başlamıştı. Şimdi yine düşen trendimiz kırdı. Ama Bitcoin'de mesela Bitcoin'de sert yükseliş oldu bugün. Bitcoin dominansı kendisini kaldırınca bir Shiba Coin azıcık yükseliş yaptı. Ama diğer altcoin'lere göre iyi durumda. Mesela şu an altlar yüzde bir, yüzde iki yükseliyor. Hatta yüzde iki falan düşen de var. Ama Shiba Coin yüzde ona yakın yükseliş yapmış. Yani Shiba Coin'in potansiyeli olduğunu gösteriyor. Yani, e, çoğu altcoin yüzde bir, iki iken bir coin yüzde on yakıyorsa demek ki ona farklı bir hacim giriyordur. Farklı coinlerden satış yenilip Shiba Coin'e alımlar geliyordur diye düşünüyorum. Mesela buradaki akümüle sürecimiz şimdi bitti mi derseniz arkadaşlar, düşen trendimiz kırılmış gözüküyor şu anda. Yeni bir düşen trend başlaması, yani şuradaki kırılım gelmediği sürece, mesela buradaki kırılım gelmediği sürece sıkıntı yok. Ben buralar bir daha dener mi derseniz Bitcoin'in durumuna bağlı arkadaşlar. Yani şöyle, Bitcoin'in sert hareket yapmaması lazım şu zamanlarda. Ya Bitcoin'i pek dinlemeyen bir coin. Onda da haklısınız. Mesela diyeceksiniz ki Bitcoin'den bize ne? Bitcoin zaten etkilemiyor Shiba Coin'i. Shiba Coin rally yapacaksa yapıyor derseniz öyle demeyin arkadaşlar. Yani orada ne oluyor biliyor musunuz? Mesela Shiba Coin mesela yedi binden sekiz bine yükselecek diyelim. Bitcoin ters hareket yapıyorsa yedi binden yedi bin yedi yüze yükseliyor. İlla ki Bitcoin etkiliyor ama az oranda etkiliyor olağanüstü hacimler girdiğinde.
Mesela CoinMarketCap incelememize bakacak olursak mesela bugünkü yükselişlerden birisinin nedeni yüzde yirmi yedilik bir hacim artışı oldu. Yani olağanüstü bir hacim giriyor şu anda. Piyasa değerimiz gerçekten kırk milyar dolara yeniden ulaştı. Şöyle CoinMarketCap'e bakacak olursak en son Polkadot'la yarışıyorduk. Onu geçtik mi? Geçememişiz şu an. Ne kadar fark var? Daha üç milyar dolar farkımız varmış. Ya bu sekize gelebilecek miyiz? Ona bakacağız. Zaten Doge'u geçtik. Doge'u öldürmeye devam ediyoruz. Ya şu Doge'u da mesela ben Doge diyordum, yorumlarda gördüm Doge de artık diye. O artık Doge diyeyim artık, e, o yüzden dolayı. Şimdi şuradan indikatörlerimize bakalım. Bollinger Bandına bakalım. Hacmimize bakalım. Bir de E M A'larımıza bakalım. Çünkü E M A'lar önemli bizim için. Şimdi şunu bir kapatalım. Şimdi Bollinger Bandı'nın yeniden orta bandına çıktık. Bakın burada alt bantlara kadar gerileme yaşamıştık gördüğünüz üzere. Buradan kendimizi kaldırdık. Mesela orta bandımız hangi seviyeye denk geliyor derseniz yedi bin yirmi yedi. Şunu da fark ettiniz mi arkadaşlar? Bakarsanız şimdi Shiba Coin büyük ihtimalle mesela on dakikalık grafiklerde, on beş dakikalık grafiklerde bakacak olursak büyük ihtimal bir düşüş yaşamış. Bakın şuradaki iğneye çarpmış, geri yükselişini yapmış. Yani Bollinger'ın orta bandından alımlar devam ediyor. Yeniden Bollinger'ın orta bandı kırılmaması gerekiyor. O yüzden yedi binin altına dört saatlik mum kapatmamalıyız. Şu andaki hedefimiz yedi bin sekiz yüz gözüküyor. Çünkü üst bandımızın hedefi genelde orta band kırıldığında, yani buraların üstüne kapanış geldiğinde genelde üst banda gidiyor. Üst bandımızda yedi bin sekiz yüzde haberiniz olsun diyorum. Bu arada bu videoda anlatılanlar da yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızı kendiniz verin diyorum. Şimdi E M A'larımıza bakalım. Bollinger Bandı'nın incelemesini yaptık. E M A'larda da üstüne çıkmış durumdayız. Mesela şurada E M A elliye kadar iğne attık. Buradan gücümüzü aldık. Yeniden E M A yirmiyi kırdık. Bunun haberini de vereyim arkadaşlar. Yeniden E M A yirminin üstündeyiz. Çünkü biz E M A yirmi, e, çıkışı olduğunda, yani kırılımı olduğunda bu seviyelerde biraz telaş yapmıştık E M A yirmi kırıldı diye. Hemen E M A elliden gücünü alıp, yani kısa bir sürede alıp hemen yönünü yukarı yapmaya başladı Shiba Coin. Bu anlamdan da iyiyim. Şimdi hacmimize bakacak olursak eskisi gibi pumpların gelmesi için şöyle bir saniye şöyle grafiğimizi yapalım. Şimdi şuralardaki yükselişimiz nasıl olmuş arkadaşlar? Buradaki yükselişlerimiz şuradaki hacim mumlarının ge-, gittikçe yükselmesiyle olmuş değil mi? Şimdi Shiba Coin'de nasıl bir görüntü var? Düşen hacim çubukları var şurada gördüğünüz üzere. Bu düşen hacim çubuklarından kurtulup yeniden yükselişlerimizi yapmamız gerekiyor. Yani buradaki hacimler yeniden bu seviyelere çıkarsa, bakın şuradaki gösterdiğim seviyelere çıkmaya devam ederse buradaki seviyeler yeniden bu pump'ımızın işareti olacaktır. Hacim çubuklarındaki mumları da takip etmemiz gerekiyor. Oradaki alımlar da bizim için önemli. Yani bir coin'in artması için sadece hacim girmesi gerekiyor basit düşünürsek. O yüzden dolayı bu indikatörümüz, hacim indikatörümüz, volüm indikatörümüz çok önemli diye düşünüyorum. Şimdi Stochastic R S I'da durum ne?
Şimdi şuralarda en tepeye yapmıştık Stokastik R S I'de. Yani bildiğiniz üzere yüz hedeflerine kadar gelmiştik buradaki yüze. Oradan bir düzeltme geleceği belliydi. Buradan düzeltmesini yaptı Shiba Coin. Biraz kendini kaldırmaya çalıştı. Bakın buradaki kaldırışında şuradaki şeye vuruyor. Düşen trende vuruyor. İnşallah burayı da görebiliyorsunuz. Bir dur biraz yakınlaştırayım. Ha, şöyle daha güzel oldu. Şimdi buraya vurdu, kendisine düşen trenden çarptı, kırdı. Sonra ardından arkadaşlar buradaki hareketini yaparken bu sefer kırmayı başardı. Burada da bir kırılım yaptı. Hedef en üst band gözüküyor. Yani yeniden yüz hedefini gözüküyor. Buradaki yüz hedefine bir daha ulaşabilecek miyiz bakacağız. Yani şöyle bir yapması gerekiyor mavi ve turuncu çizgilere. Yeniden bu yüz bölgeye gelebilecek mi? Onu da hep birlikte takip edeceğiz. Umarım ki olur. Yani önümüzdeki bir dirençler çok güçlü değil. Yani önümüzdeki dirençler Bollinger'ın üstte bandı var. yedi bin sekiz yüz, ona dikkat edelim sadece. Benim Shiba Coin hakkında incelemem ve analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup ve like atmayı unutmayın. Bir de şu an ekranda çıkan videoda tıklayabilirsiniz. Orada da önemli analiz, bilgilendirici videolar mevcut. Mutlaka onları da izleyin diyorum. Görüşürüz.